Hayvandan insana organ nakli Türkiye'de araştırılacak. Türkiye'nin ilk yüz nakli, çift kol ve dünyanın ilk rahim naklini yapan Profesör Doktor Ömer Özkan, hayvandan insana nakil için Antalya'da kurulacak Bilim Vadisi'nde düğmeye basılacağını açıkladı.
Hayvandan insana organ nakli yapılabilir mi? Türkiye ve dünyada ilklere imza atan Profesör Doktor Ömer Özkan ve ekibi bunun yollarını arayacak. Organ üretimi, uyumsuz dokuyu uyumlu hale getirmenin yolları, organ naklindeki yeni teknolojiler Antalya'da araştırılacak. Organ naklinde yeni araştırmaların yapılacağı Bilim Vadisi için harekete geçildi.
Bununla ilgili daha çok erken dönemde ama bu araştırmalar sadece cerrahi makro şeyler değil, mikro şeylere doğru inmek gerekiyor. Nano şeylere doğru inmek gerekiyor. Neler bunlar? Moleküler düzeyde araştırma yapmak gerekiyor.
Geçen yıl Amerika'da bir hayvandan insana böbrek nakli yapıldı. Tarihe geçen ameliyat, organ nakli için sıra bekleyen milyonlarca insana da umut oldu. Konu bir süredir dünyada kadavradan ilk rahim naklini, Türkiye'de ilk yüz ve çift kol nakillerini gerçekleştiren Profesör Doktor Ömer Özkan'ın da odağındaydı.
Bir domuzun kalbini alıp da nakledemiyorsunuz, karaciğerini nakledemiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Ya da uyumlu olmayan bir dokuyu nasıl uyumlu hale getirebilirsiniz? Bununla ilgili çalışmalar laboratuvarda yapılacak.
Bilim Vadisi'nde hayvandan insana organ nakli başta olmak üzere birçok konuda araştırma yapılacak.
Bilimin her aşamasında olduğu gibi bunu da ihmal etmemek gerekiyor. Hem Sağlık Bakanlığı hem Maliye Bakanlığı hem Cumhurbaşkanımızın bilgisi ölçüsünde desteklerimizi aldık.
Bilim Vadisi'nde organ nakli araştırmaları için altyapı oluşturulacak. Vadide hem yurt içi hem de yurt dışından birçok bilim insanının görev alması amaçlanıyor.